BazalıYatak kullanıyorsanız bazanın altını kullanmayın. Siz bazayı kullandığınız zaman tüm eşinizle olan enerjileri tıkıyorsunuz arkadaşlar. Yatak kapıdan ne kadar uzakta olursa o kadar iyi. Hatta kapıyı arkanıza almanız çok çok önemli. Yatağınızın bazasını boşaltın. Çok enerji tıkayan bir şey, ilişkileri bozan bir şey arkadaşlar.
İlişkileri yatağının altında kışlıkların, bazada kışlıkların olması ilişkileri bozmaz. Enerji işte böyle aralanmaz. Görüyorsunuz değil mi? Yani bu enerjicilerden uzak durun diye niye söylüyoruz biz? Enerji işine bulaştın mı? Tibet çanı işine bulaştın mı? Enerji işine bulaştın mı? Bilinçaltı işine bulaştın mı? Ayağın kayıyor. Mutlaka böyle yani bilim, hem dinden uzaklaşıyorsun hem bilimden uzaklaşıyorsun. Yani ne diyor? Yatağın altında bazalı, biz bizim evde bazalı. İşte ne var? Montlarımız var, nevresimler var, bir şeyler var. Herkesin yatağının altında bir şey var. Enerjiler tıkanır diyor. Tıkanmıyor kardeşim bizim. Al sana yani senin söylediğin şeyi çürüttüm. Adam karaktersizse, kadın problemliyse, ne bileyim evine bakmıyorsa, yani yatağın altındaki baza, bazanın eş, için eşyasını dolduğundan mı yani ya? Bu nasıl insanlar ya buna kanabiliyorlar? Ben çok şaşırıyorum yani. Böyle insanlar takip et, edilmemesini tavsiye ediyoruz. Çünkü kainatta Allah'ın yaratmış olduğu bir enerji var, tamam mı? Ama karmada Budizm, Jainizm, Taoizm gibi dinlerin içerisindeki enerjilerden bahsediyor onlar. Bizim Allah'ın yarattığı enerjiden bizim gibi bahsetmiyorlar. Onların enerjisi kainatı yönetiyor. Bizimki gibi değil. Ve o kainatı yöneten enerji tıkanıyor mesela onlarda böyle şeyler <laughs> olunca bir yerlerde. Ya öyle saçma ki işte Tibet çanını çalıyor, huzur buluyorum diyor. Şeytan onu biraz o arada belki rahatlatıyor olabilir. Ne diyor? Kapıdan diyor ne kadar uzak olursa diyor işte o kadar diyor ilişkiniz güzel olur mesela. O mantığa getiriyor. E o zaman bizim bu mantığa göre komşuda yatıyor olmamız lazım yani. Kapı zor açılıyor ya da. Yani şimdi böyle olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla enerjilere dikkat. Böyle hanımefendilere dikkat edin. Yani ya inanmayın ya. Yani burada Allah ayet okuyorsun, kitap okuyorsun, Kur'an okuyorsun. Seni kimse takip etmiyor yani. Ya tamam hoca da bir şeyler söylüyor diyor. Timurtaş Hoca'nın dediği gibi bir vaiz varmış, gidelim bakalım ne söylüyor, ne söylüyor diye basit bir ifadeyle geldiyseniz sizin diyor yakanıza yapışır mı ahirette? Ben buraya kellemi koltuğumu almış çıkıyorum diyor. Yani ama onlar para etmiyor. Böyle dersen ki mesela arkadaşlar bir sure var, onu okursanız zengin oluyorsun dersen meşhur oluyorsun. Ya olur mu böyle kardeşim ya? Hiç kimse arkadaşlar sabahleyin beşte kalkacaksınız anlatmıyor yani. Herkes kolay yoldan zengin olmanın peşinde. Bunlar da kolay yoldan ilişkilerini düzeltmek peşinde. Kolay yoldan bilinçaltındaki problemleri düzeltmek peşinde. Kolay yoldan işleri düzeltmek peşinde. Yani anlatabildim mi? Dolayısıyla bizim burada dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de bu. Siz bilinçaltınızı oynatmayacaksınız. Enerjicilere inanmayacaksınız. Tibet çanıcılara inanmayacaksınız. Allah'a emanet olun.